Ya düşmeyiz bilakis. Ya e, deminden beri bir saattir dinliyorum sizi. Sinemayı bir türlü anlatamadınız kardeşim.
Malkoçoğlu bal.
Hiçbiriniz. Sinemayı bir de benden dinleyin. Müsaade eder misiniz?
Abi mendillerinizi çıkarın ağlamaya başlayacağız.
Çok kısa anekdotla.
Evet.
Efendim?
Sinemayı bir de Yılmaz Köksal'dan dinleyelim.
Sonra nasıl başladık, nasıl ettik onlara geliriz ama sinemayı önce bir tarif edelim. Neymiş, kimmiş, ne, nasıl bir şeymiş. Efendim, ve bundan işte on beş, on yedi, on sekiz sene önce bir film çekiyoruz. Ee, filmde ben Hafiyesi Mahmut'u oynuyorum. Yani işte olayın kahramanını. Kız var, kızın mirasına konmak için amcası, dayısı falan, babası, annesi ölmüş. Mirasına konacaklar. Ee,
Sen şimdi senaryo mu anlatacaksın abi?
bir dakika, çok e, enteresandır sinema için. Ee, bu arada deli raporu almaları lazım. Bakırköy Akıl Hastanesi'ne götürüyorlar. Orada doktoru ayarlıyorlar. Rap, rapor aldıkları zaman da bitecek iş. Ben de Hafiyesi Mahmut, ben sezinliyorum bunu. Dama çıkıyorum. Damdan aşağı pencereden falan kızın odasına giriyorum. Kızın odasına giriyorum ama kızı e, kapıdan çıkardığım an dört tane bodyguard koymuşlar oraya. Bodyguardlar e, mani oluyorlar bizim gitmemize. Ben o gün de e, bu arkadaşlarımız o dönemlerde devamlı çalıştığımız arkadaşlarımız gerçekten çok yoğunlar. Bir kişi var profesyonel olarak kavga edebilecek yetenekte olan. Diğerlerini de figürasyondan getirmişler. Üç kişi. E ben işte diyorum ikiniz birden gelin, ben işte size vuracağım, sen duvara çarp düş, sana tekme vuracağım, sen düş. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. En az beş altı defa çektik, olmadı. En sonunda Adnan Mersinli, kulakları çınlasın, o arkadaşımız bir tek profesyonel olan. En sonunda ben dedim ki ya kardeşim Adnancığım sen bak gördün mizansenleri verdim ben. Mizansenlere göre işte şunları şunları yap. Geçtim ben de karşısına. Aşağıda tam merdivenlerin altında bank var. Banka oturdum.
Kaç merdiven?
Bakıyorum. Aa aslanım benim, ona vur, onu vur, bunu vur falan diyorum.
Merdiven kaç basamaktı?
Yanıma biri oturdu. Ama ben o heyecanla hiç şey yapmıyorum bile. Yani kim oturduğunu bile bilmiyorum. Böyle dirsekle vurdu bana. Şöyle bir baktım. Gene tamam arkadaşlar, bir daha vurdu. Dedim, dedi kardeşim dedi, bana bir sigara verebilir misin dedi abiciğim. Çıkardım bir sigara verdim. Ondan sonra biraz ha tamam hadi son prova bir daha yapın. Şimdi ben geleceğim, son provayı yapıp çekeceğiz. Bir daha vurdu. Ne var dedim. Dedi çakmağını versene abi dedi. Çakmağını verdim. Onu da yaktı. Sigarasını da yaktı. En sonunda son prova hadi arkadaşlar. Pat küt herkes yerlere düşüyor. Ediyor ve ya, bir daha vurdu. Ne var be kardeşim dedim.
Abi ya dedi, bunlar deli mi dedi. Ne yapıyorlar bunlar? Adama bir baktım deli gömleği var üstünde. Bakırköy'de. Delinin bile bizim yaptığımız işe aklı ermez.
Sinema budur mu diyorsunuz?
Sinema bu.
Şimdi.